Bir düşün, kazancın var, ay sonunda eline geçen para çoğu insanın hayal ettiği kadar. Belki de yıllardır istediğin gelire sonunda ulaşmışsın. Ama garip bir şey oluyor. Her ayın sonunda geriye bakıyorsun ve kazandığın onca şeye rağmen elinde hiçbir şey kalmamış. Daha fazlasını kazandıkça daha fazlasını harcıyorsun ve fark ediyorsun ki asıl mesele para kazanmak değil. Çünkü para kazanmak seni zengin yapmaz. İşte bu noktada soruyorum. Zenginliğin gerçekten ne olduğunu biliyor musun? Çünkü çoğu insan kazancını arttırmanın peşinde koşarken elindekini korumayı hiç öğrenmiyor. İşte bu yüzden kazananların dünyasında bile kaybeden oluyorlar. Bugün sana anlatacaklarım para dünyasında belki de hiç duymadığın bir gerçeği gösterecek. Ve bu gerçeği anladığında kazandığın her şeyin gerçekten senin kalmasını sağlayacak. Bir adam vardı. Adını bilmen gerekmiyor. O senin de tanıdığın birçok insana benziyordu. Genç yaşında çalışmaya başladı. Hayatı boyunca tek bir hedefi vardı: daha çok kazanmak. Sabahları diğerlerinden önce kalkar, geceleri ışıkları en son o söndürürdü ve sonunda başardı. Kazancı arttı, arabası değişti, evi büyüdü, İnsanlar onun ne kadar başarılı olduğunu konuşur oldu. Ama zaman geçti. Bir gün banka hesaplarını kontrol ederken fark etti ki koca yıllar boyunca kazandığı paranın neredeyse hepsi gitmiş. Borçlar, ani harcamalar, yatırım zannedip yaptığı yanlış adımlar ve o an kafasında tek bir soru yankılandı. Bunca yıl bu kadar kazandım. Peki neden elimde hiçbir şey yok? İşte burada anladı. Zenginlik daha çok kazanmakla başlamıyor. Zenginlik elindekini korumayı öğrendiğinde başlıyor ve belki de sen de bu hikayedeki adama düşündüğünden daha çok benziyorsun. Bugün konuşacağımız şey sadece nasıl kazanacağını değil, kazandıklarının nasıl sende kalacağını öğretecek. Çünkü çoğu insan tüm ömrü boyunca kazanmayı öğreniyor ama korumayı asla öğrenmiyor. Bak, burada anlattıklarımız sadece bilgi değil. Bu bir yolculuk ve bu yolculuk cüzdanından çok daha fazlasına, kalbine ve zihnine dokunacak bir yolculuk. Çünkü zenginlik dediğin şey yalnızca banka hesaplarında sıralanan rakamlar değil. Zenginlik hayatına nasıl baktığınla, kararlarını nasıl aldığınla başlar. Belki de bu hikaye sana yabancı gelmedi. Belki kendi yolculuğunu hatırlattı. Eğer öyleyse bu anlattıklarımız tam da senin için. O zaman doğru yerdesin. Çünkü bu kanal, yani Bak ve Kazan, seni yalnızca para kazanmanın değil, kazandığını korumanın ve gerçek anlamda zenginleşmenin yoluna davet ediyor. Abone ol ve bizimle kal. Çünkü bundan sonra öğreneceklerin belki de şu ana kadar bildiğin her şeyden çok daha fazlasını değiştirecek. Şimdi sana bir şey soracağım. Zenginleşmenin ilk adımı nedir? Çoğu insan şöyle cevap verir: daha çok para kazanmak. Peki ya sana bunun en büyük yanılgılardan biri olduğunu söylesem? Gerçek şu ki kazandığın para seni zengin yapmaz. Çünkü zenginlik ne kadar kazandığınla değil, kazandığını nasıl koruduğun ve yönettiğinle ilgilidir. İşte burada çoğu insanın fark etmediği bir gerçeğe geliyoruz. Bugün birçok kişi gelirini arttırmak için çabalıyor ama aynı zamanda farkında olmadan parayı avuçlarından kayıp giden su gibi harcıyor. Birçokları yüksek maaşlar, ek gelirler, hatta ticaretten büyük kazançlar elde ediyor. Ama ay sonunda nereye gitti bu para diye baka kalıp kalıyor. Neden mi? Çünkü kazandıklarını korumayı, büyütmeyi ve akıllıca yönlendirmeyi öğrenmemişler. Yatırım yapmayı yalnızca daha çok para kazanmak sanıyorlar. Oysa yatırımın gerçek amacı sadece kazanç değil, servetini koruyup geleceğe taşımaktır. Ve burada önemli bir noktayı söylemek zorundayım. İnsanların çoğu para kazandıkları dönemlerde disiplinsiz harcama alışkanlıkları ve yanlış yatırımlar yüzünden zenginleşemiyor. Bazen gerçekten çok para kazanmak bile onları iflasa sürüklüyor. Peki çözüm ne? Öncelikle şu gerçeği kabul etmek. Zenginlik kazanmanın değil, korumanın sanatıdır. Ve bu sanat yalnızca finansal bilgi değil, aynı zamanda doğru bir bakış açısı gerektirir. Peki sen ne düşünüyorsun? Gerçek zenginliğin sırrı daha çok kazanmak mı yoksa kazandığını koruyup büyütmek mi? Yorumlara yaz. Çünkü bu konuda herkesin bakış açısı farklı ve belki de birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var. Birçoğumuz zenginliğin para biriktirmekten daha yüksek maaşlardan ibaret olduğunu sanır. Oysa dünyanın en saygın yatırımcıları zenginliği kazanmak değil, korumak ve sürdürülebilir hale getirmek üzere kurar. John Templeton bir keresinde şöyle demişti: Servetinizi büyütmenin sırrı herkesin coştuğu anlarda sakin kalmak, herkesin korktuğu anlarda cesur olmaktır. Ama asıl sır kazandığınız her şeyi bir gün kaybedeceğinizi bilerek hareket etmektir. Bu söz kulağa sadece bir yatırım stratejisi gibi gelebilir ama aslında hayata dair bir ders veriyor. Çünkü zenginlik yalnızca kazanç değil, riskleri yönetmek, disiplini korumak ve geleceği düşünmek demektir. Düşünsene, birçok insan kazandığını har vurup harman savurur. Nasıl olsa daha çok kazanırım diye düşünür. Ama piyasa bir gün ters döner, işler yolunda gitmez ve ellerinde birikmiş hiçbir güvence kalmaz. İşte o zaman kazançlarının değeri bir anda sıfıra iner. Zenginliği sürdürebilenler ise kazandıklarının bir kısmını korumak ve büyütmek için stratejik hareket edenlerdir. Ray Dalio'nun bir sözü bu noktada dikkat çekicidir. Başarılı yatırımcı, geleceğin ne getireceğini tahmin eden değil, geleceğin belirsizliklerine hazırlanandır ve bu yalnızca büyük yatırımcılar için değil. Bir maaşlı çalışansan, birikimlerini yönetiyorsan ya da ufak tefek yatırımlar yapıyorsan bu yaklaşım sana da lazım. Çünkü zenginlik bir lüks değil, doğru alışkanlıklarla herkesin ulaşabileceği bir denge noktasıdır. Bu yüzden artık şu soruyu sormalıyız. Kazanıyorum, peki elimde ne kalıyor? Kazancım gerçekten bana hizmet ediyor mu? Yoksa sadece gelip geçiyor mu? Ve burada bir hatırlatma yapayım. Bu sadece para yönetimi değil, hayat yönetimi meselesi. Kendi alışkanlıklarını, korkularını ve sabrını yönetemezsen kazandığın her şey bir gün yok olup gider. Gerçek zenginlik rakamlardan önce zihniyetle başlar. Ve işte asıl ders burada yatıyor. Zenginlik bir günde gelen bir mucize değil. Küçük adımlar, disiplinli alışkanlıklar ve kazancını koruma bilinci ile inşa edilen bir süreçtir. Belki her ay kazancın oluyor ama elinde hiçbir şey kalmıyor. Peki sen bu döngüyü nasıl kırardın? Yorumlarda düşüncelerini paylaş. Belki senin fikrin bir başkasının hayatını değiştirir. Unutma, gerçek zenginlik bir günde gelen bir mucize değil. Bir piyango bileti ya da bir şans kapısı da değil. Zenginlik her gün attığın küçük adımların, koruduğun kazançların ve kurduğun disiplinin bir sonucu. Bugün elinde ne kadar olduğuna değil, yarın elinde ne kalacağına odaklan. Çünkü gerçek özgürlük ne kadar kazandığınla değil, kazandıklarının sana nasıl bir gelecek sunduğuyla ölçülür. Belki şu an kendi hayatına bakıp diyorsun ki benim için artık çok mu geç? Ya da ben zaten az kazanıyorum, ne fark eder? Ama gerçek şu, hiçbir zaman geç değil. Birikimin büyüklüğü değil, alışkanlığın gücü seni özgürleştirir. Ve işte bu yüzden bu kanalda paylaştığımız her şey sana sadece bilgi değil, aynı zamanda bir yolculuk sunuyor. Kazancını, birikimini ve en önemlisi zihniyetini değiştirecek bir yolculuk. Eğer bu anlattıklarım sende bir ışık yaktıysa bu videoyu sevdiklerinle veya arkadaşlarınla paylaş ki onlar da kendi yolculuklarına başlasın. Ve eğer bu yolculuğun bir parçası olmak istiyorsan şimdi kanala abone ol ve bildirimleri aç. Çünkü bu yalnızca bir kanal değil. Bu kendi zenginliğini, güvenini ve özgürlüğünü inşa edeceğin bir topluluk ve bu yolculuk tam da seninle başlıyor. Sağlık, mutluluk, İç ve dış zenginliği seninle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.